Sanırım kasamda lezzetli bir şey var. Etikete göre bundan hoşlanmam gerekiyor. Yaşasın, bu pizza. Süper. Kendime gerçek bir yemek hazırlayacağım. Geriye kalan tek şey kola almak. Bize de versene. Çok güzel. Hayır, kendim çok açım. Of ya, Susie'den kesinlikle hiçbir şey beklememeliyiz. Hmm. Acaba kasamın içinde ne var? Acayip. Bu ne tür bir şey? Çizgi filmdeki portal silahına benziyor. Dene, belki işe yarar. Vay canına, gerçekten portal yaratıyor. Ne yapabileceğimizin farkında mısın? Evet. Şimdi bu açgözlü kızdan pizzayı çalacağız. Eğer açgözlü birisinden çalıyorsanız bu artık bir hırsızlık değil. Yaşasın, şimdi bizi bekleyen çok lezzetli bir öğle yemeğimiz var. Ne lezzetli bir pizza. Çok şanslıyım ya ben. Zak, başardık. Al. İkisi sana, ikisi bana. Çok güzel kokuyor. Lezzetli. Ne? Benim yemeğim nerede?
What?
Hey! Beni kimin soymaya karar verdiğini biliyorum. Kate, Zak, nasıl da utanmıyorsunuz? Şimdi sizden intikam almak zorundayım. Ay, nereden geliyor bu su? Suzy, ne yapıyorsun sen? Şimdi başkalarının yemeğini nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Utanmıyor musunuz? Tabii ya. Benim de kasam var. Belki içinde lezzetli bir şeyler var. Sanırım bu biber suyu. Hayır, bu biber tentürü. O çok acı. Öyle mi? Umarım bana yalan söylüyorsun. Ay, içimde bir yangın başlıyor. Kızlar, yakacağım her şeyi. Hayır, sana izin vermeyeceğim. Bant yardım edecek. Bant yeterli değil. Bir mandal lazım. İyi bir fikir Suzy. Tamam Zak, şimdi yapamazsın bunu. Şükür Allah'a bitti her şey. Ne? Ne yaptın sen? Aa, çok güzelsiniz kızlar. Bir şeye benziyorsunuz. Sence bu komik mi? Şimdi sana komik olan ne olduğunu göstereceğim. İşte şimdi sakinim. Ben de öyle. Bu sefer benim için harika bir şey olmalı. Umarım bu çok lezzetli bir şey olur.
Acayip. Bu bir makyaj çantası. Bunu kızlar kullanır. İçinde ne var? Makyaj malzemesi mi? Ona neden ihtiyacım olsun ki? Nasıl yani neden? Senin iki arkadaşın var. Evet, anladım. Size makyaj yapsam mı? Evet, güzel olurdu. Ben isterim. Yeah. Hazır? Evet, süper. Suzy, sakın ne kadar havalı makyaj yaptığını bilemezsin. Gerçekten havalı. Şimdi kontrol edelim. Neden gülüyorsun? Aa, ne korkunç. Bunu yüzümden silin. Bu pisliği kendim sileceğim. Şimdi makyaj ustasıyım. Çok iyi. Kate, sana da makyaj yapmamı ister misin? Hayır, kafama bir poşet koysam daha iyi olur. Hadi ama korkma. İkinci kez her şey çok daha iyi olacak. Kaç poşetin var senin ya? Görünüşe göre ben gerçekten berbat bir makyaj ustasıyım. Önemli olan Zak bunu zamanında anlamış olman. Şimdi kasada beni mi kedinin bilmek zamanı. Aa, bunlar hamam böceği. Bunu sensiz de görebiliyorum. Endişelenme Kate, seni kurtaracağız. Gerçi henüz tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. Elektrikli süpürge. Hemen tüm hamam böcekleri bir araya getireceğiz. Çok sağ olun. Ay, saçımı neden? Üzerinde hamam böceği yok ki. Bu basit bir teknik arıza. Özür dileriz. Saçımı neye dönüştürdüğünüze bakın. Bu bir kabus. Ama seni kurtardık. Tamam, bakalım bende ne var. Sanırım bu bir spor ayakkabısı. Vay canına, çok şık görünüyor. Evet, havalı ayakkabılar. Acaba bu yan taraftaki düğme neyin nesi? Aa, anlaşıldı. O ateşin sorumlu. Neden ayakkabı senin ama yaralanan benim? Çünkü sen gerçek bir beyefendisin. Hmm. Çocuklar, bu spor ayakkabılarla uçmayı öğrenmeyi uzun sürede hayal ediyordum. Beni yeryüzünde beklemeyin. Şimdi ben gökte yaşıyorum. Hoşça kalın. Vay canına. Ne kadar eğlenceli. Kuşlar merhaba. Şimdi benim en iyi arkadaşımsınız. Ay ay. Sanırım bir şeyler ters gitti. Aa! Aa! Beş dakika. Uçuş iyiydi. Umarım Suzy hayatta kaldı.
Sayımın yardımıyla ilk kim olacağını bulmayı öneriyorum. Seni aramaya gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yaşasın, önce ben. altı. Hayır, önce ben olacağım. Vay canına. Bir sürü jelibon ayısı kasası. Evet, sadece hayal edebileceğiniz türden bir şey. Süper. Hepsi çok farklı renkli ve tatları farklı. Burada hem elma var hem kiraz var. Ve hatta ananaslı var bile. Jelibon ayılara bayılırım. Biz de onları seviyoruz. Bir deneyelim. Kia, ellerini çek. Bunlar benim lezzetlerim. Hayatınızın en havalı gösterisine hazırlanın. Hiç marmelat yağmuru gördünüz mü? Hayır. Şimdi göreceksiniz. Jelibon ayılar doğrudan gökten düşecek. Vay be. Süper. Hepsini yakaladım. Hiçbir ayı masaya ya da yere düşmedi. Harika değil mi? Aferin sana. Ama artık senden bahsetmeyi bitirelim. Şimdi kasayı açma sırası bende.
Um.
Bakalım. Hayır. Neden Kate'in ayıları var? Bende ise kaktüs var. O keskin ve tatsız. Sana çok üzüldüm. Onunla ne yapacağım peki? Ay. Tabii ya. Sanırım tüm iğnelerden kurtulmanın bir yolunu buldum. Ve bunu nasıl yapacaksın? Şimdi göstereceğim. Sadece çantada doğru olan şeyi bulmam gerekiyor. Yanında ne kadar eşya taşıyorsun? Önemsiz şeyler mi? Bunlar hayatımın en önemli şeyleri. Buldum. İğnelerden kurtulabileceğim tırnak törpüsü. Vay canına. İyi düşünmüş. Tamam, şimdi pürüzsüz ve bu ona yiyebileceğiniz anlamına geliyor. Umarım tadı en azından iğrenç olmaz. Aa, hayır, bu iğrenç resmen. Bunu yutamam. Bu iğrenç. <laughs> Zak kustu. Tamam ya, gülmeyi bırakın. Suzy, keşke kasasını çabucak açsaydın. Zevkle. Vay be. Bir sürü benim en sevdiğim Pringles cipsi. Daha lezzetli ne olabilir ki? Vay canına. Bu Pringles'ten bir yağmur. Ayrıca herkes için. Ne kadar lezzetli.
Ay! Hayır. Cipslerimin kim olursa olsun yemesine izin vermeyeceğim. Bu benim için uygun değil. Tamam, cipsler nerede? Suzy, neden durdurdun bu yağmuru? Ay, dikkatli ol. Patlayacak şimdi. Aa! Ay. Of ya, yine de cipslerimi kaybettim. Neden kaybettin? Sadece onları birlikte yiyeceğiz. Böyle çok daha eğlenceli. Aynen. Tamam, haklısınız. Eğlenceli ve lezzetli. Harika. Şeker dükkanı. Nereye saklanalım? Aa, biliyorum. Mavi jelibon gözlerin içine saklanacağım. Kırmızı KitKatlar mı? Tam gereken. İşte bu. Harika olur. Burada sen beni asla bulamayacak. Huba Buba arabasında beni asla bulamayacak.
İşte buradayım. Peki nerede saklanıyorsunuz? Çıkın dışarı. Veya sizi kendim bulacağım. Bakalım KitKat, KitKat. İlginç bir şey yok gibi görünüyor. Ha, ama hareketli KitKatlar artık oldukça sıra dışı. Neler oluyor?
Ay, KitKatlar düşüyorlar. Aa, neden ya?
Quentin, burada olduğunu biliyordum. Seni buldum.
Ay, Sam'in beni bulmaması için hemen buradan gitmeliyim. Tess, ne yapıyorsun? Dikkat et.
Oo!
Yardım edin.
Stand düşüyor. O düştü. Vay canına, işte kızlar da burada. Görünüşe göre sizi buldum.
Sonuncu acele etme, kendimiz çıktık.
Tamam, burada neler oluyor? Şeker dükkandaki davetsiz misafirler ve tüm vitrinleri yıktınız. Kımıldamayın. Şimdi göstereceğim size.
Koşun. Yeni sunucuyu seçiyoruz
Ve tabii yeni renkler.
Yaşasın, ben de mor.
Ben de sarı. Sen de Sophie, bizi arayacaksın.
Ups, görünüşe göre Sophie mutlu değil. Tabii mutlu değilim.
Hey Sophie, üzülme. Birlikte onlara çabucak bulacağız. Saklanın ezikler.
Acele et Quentin. İkinci kez uyarmayacaklar.
Nerede saklansam? Aa, evet buldum. Belki masanın altında. Ha, hayır, işe yaramayacak. Düşün, düşün. Dolaba belki. Hayır, oraya sığmayacağım. Vay canına, işte bu. Neredeyse bir hazine. Bir kutu Poyaro noodle'ı. Ona bayılırım. Ve o da sarı zaten. Pekala, bakalım.
Oo, biliyorum. İşte bu kadar tam gereken. Sophie beni asla bulmayacak.
Hmm. Sanırım bir şeyler duydum. Evet. Quentin, yakaladım seni. Hayır, burası boş. Ha, biliyorum. Sandalyenin altındasın. Yok, hayır, burada da yok. Biliyorum. Şimdi kesinlikle yakalandın. Evet. Ay hayır, ne? Bir küvet noodle mı? Nereden ya? Ama tesadüfler tesadüf değildir diyorlar. Bir şeyler atıştırmanın zamanı geldi. Hmm, ne kadar lezzetli.
Of ya. Sophie yemek yemek için ne kadar kötü bir zaman buldu. Nefesimi tutup suyun altına girmeliyim. Ay, acıtıyor. Neden burnumu çekiyorsun?
Quentin, ne yapıyorsun burada? Neyse boş ver, içeri gir. Bir tanesini bulduk. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Beni nerede bulmayacaklar? Hayır, en önemli kısım açıkta. İşe yaramaz. Burada olabilir mi? Hayır, bu şekilde bulacaklar. Aha, biliyorum. Bu mor kulübe mükemmel bir yer.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aramaya gidiyorum. Neredesin Jess? Gerçekten Lego'nun altında mı? Hayır. Burası boş gibi. Ha evet. Buradasın. Ee, hayır. Burada da yok. Garip. Nerede o zaman? Öte yandan burada kimse yok. Bu da bebek oynayabileceğim anlamına geliyor.
Vay canına. Sen bebek mi oynuyor? Bu haberlere bak.
Burada kim var?
Ops, kimse yok.
Anlamadım. Belki de bana öyle gelmiş. Ne güzel bir oyuncak ev. Bakalım. Ne? Bacaklar mı? Pencerenin arkasında ne var? El mi? Ya burada?
Ops, merhaba.
Jess, beni oyuncak bebek oynarken gördün mü? Bunu böyle bırakamam. Artık sonsuza kadar burada kalacaksın. Dışarı çıkmaya çalışma bile.
Hayır, burada oturmayacağım. Of ya, beni buldular. Beni de. Hadi çak. Sadece biz en iyi detektifleriz. Pekala, şimdi kimin evi olacağını bilirme zamanı.
Yaşasın, yine saklanıyorum. Ben de, hadi gidelim. İçinden bir ses onları çok ama çok çabuk bulacağımızı söylüyor. İşe koyalım. Burası bir bahçe. Yeşil bahçede nerede saklanacağım? Ama bu çok kolay. Sadece ağaçlardan birisinin arkasına saklanacağım. Tek yapmamız gereken cildimin rengiyle bir şeyler yapmak ve bu konuda yapraklar bana yardımcı olacak. Harika. Ve biraz daha bitki ekleyelim. Ve doğal duruş ekleyelim. Pekala, burada ne var? Ağaçlar ve kimse yok. Jess'in burada saklanacağını sanmıyorum. Ama hayır, işte burada. İşte ağaç gibi davranıyor. Sanırım biraz eğlenmenin zamanı geldi. Bitkileri sulayacağım. Ve bu bitkinin de sulanması gerekiyor. Ve baya baya su. Ay, su mu? Nereden geldi ya? Quentin, ne yapıyorsun sen? Oo Jess, seni görmedim ya. Şaka yapıyorum, tabii fark ettim. Kaybettin. Oy, al sana biraz su. Neşelen. Peki nereye saklanmalıyım? Ha, biliyorum, yatağın altında. Vay, bu çok kötü bir fikirdi. Acıttı. Vay vay be, Huggy Wuggy. İşte bu harika bir fikir. Oyuncağın içinde Sophie kesinlikle beni bulamayacak. Yatağa yatmam ve yastıklarla kendimi iyice kaplamam gerekiyor. Pekala, Sam burada bir yerde saklandı. Onu odaya girerken gördüm. Muhtemelen yatağın altında saklanıyor. Ay, çok acıtıyor. Eğer odadaysam neden yatakta uzanmıyorum ki? Tek yapmamız gereken Huggy Wuggy'yi kaldırmak. Ay, kaldıramıyorum. Sorun ne ya?
What?
Özür dilerim. Lütfen uzan.
Teşekkürler.
Bir saniye. Ne? Gerçek Huggy Wuggy mi? Korkunç. Harika. Daha iyi bir etki olamazdı. Sophie, çok komiksin. Küçük bir çocuk gibi gerçek Huggy Wuggy olduğumu sandın. Güzel güzel uyu, tamam. Ben gittim.
Umarım hiç olmazsa şimdi yiyebileceğim. Hmm. Fakat yavaş yemek de zor olacak. Neyse ki hızlı yemekle başaracağım. Hadi kızlar.
Aha.
Bu burger bayağı iyi görünüyor. Tamam, ağız tadıyla yemeye deneyeyim. Suzy çok yavaşsın. Düşünüyor musun? Böyle gitse hiçbir zaman bitmeyeceksin. Tamam ya, yardım edeyim. Artıkları alayım. Yeni tadına varmıştım. Kalanı nerede? Mary, kesin senin haylazlığın. Ben sadece sana yardım etmek istedim. Pardon, vaktim yok. Kocaman leziz burgerim beni bekliyor. Beni de. Bir kola şişesi de. Bakın, şimdi ben burger yemek hızında dünyayı korkutacağım. Böyle bir şey beklemiyordum Kate'den. Bitti. Üstünden kola içmek kaldı. Muhteşem bir tat. Oley! Sonunda şansım getirdi. Hızlı yiyeceğim. Ama ben kaplumbağa gibi.
Oh.
Oh hayır, pis kokulu balık.
Ew.
Çok iğrenç. Hiç bu hızda yiyemem şunu. Ve çok pis. Sanki tutkal sürmüş. Hayır, yapamıyorum. Çekin önümden şunu.
No.
Kusacağım şimdi. Neden bu böyle büyük? Aman tanrım. Mary, nasıl yapıyorsun şunu?
What?
Çok da kötü değilsin. Uzmandan öğrenin. Korkarım sendeki gibi olmayacak. O zaman bir kokteyl yapalım. Balığı blender'a atalım ve karıştıralım. İşte bitti. Bu güzel kokulu içkiyi birkaç saniye içeceksin.
Hmm.
Çok leziz, buyur.
No.
Ama ben istemiyorum. Baksana, hoşuna bile gitti. Hiç de bile. Be, neredeyse boğuluyordum. Oluyor bazen.
Yeni ikram için hazırım.
Wow.
İyi ki tez yiyebilirim. Orta hızda kötü değil. Çok yavaş. Hiç beğenmedim.
No.
Mm-mm. Acele etmemeye öneriyorum. Ne istiyorsun Mary? Hadi tüm çipsleri bir tabağa koyalım. Şunu atalım. Geri kalanını koyalım. Bir şeyler eksik.
Uh, no. Wow!
Neden yaptın bunu?
Mm.
İşte bu yüzden. Ağzınızı iyice açın ve zevk alın.
Ah.
Ama benim çipslerimden bana düşmedi hiç. Sonunda bir dilim olsa da tattım.
No.
Yavaş ya. Tutamıyorum. Aa! Galiba kimse çips çığının altında kaldı. Ben beğendim. Yuhu! Yine tez yiyebilirim. Uf ya, yine bir şey yok. Niye ki? Yeni bir yemek geldi. Soslu makarna. Orta hızda yemeye çalışacağım. Bitti. İstemiyorum artık. Neden başlayayım acaba? Tamam. Burrito yapayım.
Hmm.
Böyle yemek daha rahat. Hmm, görgüsüzlük.
Ooh.
Hmm, çok güzel. Kate, şimdi senin sıran. Hadi bakalım, galiba uzun olacak. Vay, nasıl uzun bir makarna. Acaba nereye gidiyor? Bu kim? Kate mi? Anlamıyorum, nasıl buraya geldi? Ben de anlamadım. Kate, ne yapıyorsun burada? Pardon, makarnamı yemeliyim.
Ha.
Sormadan girmek medeniyetsizliktir.
What?
Biraz kaldı. Sonu nerede bunun? Oh hayır, bu bir çöplük. Mary bu pisliği bana yaptı. Şimdi göreceksin. Çöplükten makarna çok komik. Sen de tat bakalım. Vay be, galiba Kate gerçekten kızdı.
Afiyet olsun.
Oo.
Sonunda hızlı yiyebileceğim. Vay be, pasta geldi. Çok leziz görünüyor. Ben başlıyorum. Hmm, çok güzel. Nutkum tutuldu. Baksana, ben de istedim. Bekle biraz, önce ben. İnan bana birkaç saniyeye bitirebilirim bu pastanı. Her zaman tatlıların içinde yüzmek istiyordum. İştaha bak sen ya.
Oh.
Kate'in böyle tatlı seven olduğunu bilmiyordum. Ne bakıyorsunuz? Ben iyiyim. Bitirdin galiba. O zaman ben başlıyorum. Yavaş yavaş kremanı deneyeyim. Biraz daha. Şimdi biz sana yardım edeceğiz. Hızlıca bitirmeye.
Oh.
Hey, pastam nereye gitti? Çok yavaş yiyordun. Yardım gerekiyordu.
Mm-mm.
Bir de kendinize arkadaş diyorsunuz. Sonunda hızlı yiyebileceğim.
Mm.
Hepinizi öteceğim.
Oh.
Yine ben salyangoz gibi yiyeceğim. Hayır ya, brokoli.
Oh.
Tamam, tadalım bakalım. İğrenç. Galiba Suzy beğenmedim. Sanırım ben de sevmezdim bunu.
Okay.
Neyse, yavaş yavaş ısırım. Belki daha kolay olur. Böyle gitse yüz yıl doğrayacaksın şunu.
Ew.
Korkmayın, sabırlıyım. Baksanıza nasıl güzel oldu. Şimdi biraz sos ekleyeyim. Bu gerçek bir aşçılık mucizesi. Güzel, leziz ve sağlamlı. Denemek zamanı.
Mm-hmm.
Güzel demekle acele ettim. Bu iğrenç bir şey. Çabuk sos lazım bana. Şimdi ben de korktum denemeye.
Mm-hmm.
Bence brokolinin parçalara bölsem daha kolay olacak.
Mm-hmm.
Elektrik süpürgesi gibiyim. Yolumda ne varsa süpürüyorum. Ay! Galiba tıklandı. Pardon, bilmeden oldu. İyi olmadı sanırım. Bugün şans benim tarafımda.
Yes.
Hmm. Bakacağız.
Hmm.
Hmm, anlamıyorum. Güller neyimize? Ben de. İğne gibi. Tadalım.
Okay.
Emin değilim ki beğeneceğim. Ama neyse. İğrenç. Doydum, teşekkürler. Senden sonra denemek istemedim. Daha da yapsam ne olur acaba? Bakalım. Ne alındı? Brr, bu da kötü. Ama bence güzel el kreması oldu. Şimdi yüzüme de yakalım biraz. Galiba derim yumuşaldı. Ben ne yapayım? Uf, tamam. Oldu olmadı. Deneyeyim. Vay be. Susie'nin çelik gibi sinirleri var. Ve dişleri. Yapamıyorum artık. Gerek yemezdim şunları.
Ooh.
Ama çok şirin resim oldu. Tamam. İyi.